Merhaba dostlar, Kripto Trendler kanalına hoş geldiniz. Bugün dostlar, dün FED faiz kararı açıklandı, enflasyon verileri açıklandı. Videolarda bahsettiğim hedeflere gitti fiyatlar. Peki dostlar, şu an ne yapabilir hareket? Şu an fiyat ne yönlü hareket edebilir? Onun hakkında konuşalım biraz. Dün dostlar bahsetmiştim. Bu kutu. Burada satış yapıp riskimizi azaltacağız. Zaten buradan sonra fiyat aşağı hareketlendi. Dostlar, şimdi 1 saatlik grafikte şuralarda, buralarda, şuralarda likidite birikmişti. Şuradaki likidite temizlendi. Bunu kaldıralım. Şurada bir likidite kaldı. Bu likiditenin aşağı yönlü alınması lazım. Şimdi şurası alındığı için, şu iğne alındığı için aldığı iğneyi tepki verdi. Bu tepki maksimum şuralara kadar, belki şuralara kadar gelecek. Ondan sonra tekrar aşağı bu mumu almaya gidecek. Kısa vadeli grafikte böyle gözüküyor. Bir büyük grafiğe bakalım. Büyük grafikte dostlar, yani yatayda range hareketi var. Aynı şuralarda yaptığı gibi bir range hareketi var. Ondan sonra aşağı kırdı, aşağı manipüle etti. Tabi buradaki büyük range. Bu saatlikte çizdiğimiz bir range. Buradaki range. Dostlar şöyle bir range. Bakın şu seviyeler tutuyordu. O zamanlar. Hatta şurayı da alabiliriz. Aynen bu şekilde. Tutuyordu bu seviyeler. Range'in altını manipüle etti. Burada yine gitmesi gereken bir yer vardı. Oraya gitti. Oradan yukarı hareketlendi. Normalde şu büyük range'in hedefi şöyle yukarı yönlü şöyle bir hareket bekleriz. Ya tam olarak 82.000 diye böyle kesin bir fiyat söylemiyorum. Kesin bir fiyat söyleyemeyiz zaten. Fiyat gittikçe bakarız gitmeye devam edecek mi duracak mı diye. Buralarda gideceğini anlamıştık. Hareket geldi zaten. Ama range hareketi hala devam ediyor. Şu range hareketi büyük grafikte hala devam ediyor. Şu an zaten range'in üstünde bakın yani. <clears throat> Kaydı. Şu alayım şuraya. Bakın bu range'in orta bandını nasıl destek olarak tutuyor. Neyse, büyük range'de durum böyle. Küçük range'e baktığımız zaman da dostlar silelim bunları artık, bunlarla işimiz kalmadı.
Büyük range'e baktığımız zaman da dostlar üst taraf küçük renge baktığımız zaman yukarı gitti. Yani buradaki manipülasyon hareketi yeterli bir manipülasyon hareketi miydi? Yeterli bir manipülasyon hareketi olsaydı hani tek mum giderdi yukarıya. Tam olarak gitmedi. Şimdi tekrardan manipülasyon gelebilir. Çünkü grafikte aşağı yönlü bir temizlik yapacağını gösteriyor. Buralardan bizim gibi long açan insanlar pozisyonlarını kapatmadılar. Tabii biz akıllılık yapanlar kapattı buralarda. 69 yüzde en kötü. Ya da 70'te kapattı pozisyonunu akıllılık yapanlar. Hatta oradan short işleme girdi. Neyse dostlar. Neden short işleme girdiğimi de açıklayacağım. Göstereceğim birazdan. Şimdi dostlar, bu yeterli bir manipülasyon muydu? Yeterli bir manipülasyon değildi ki fiyat geldi, bunu yaptıktan sonra geri aşağı geldi. Aslında belirli satış bölgelerine geldi. Zaten şurada 4 saatlikte 4 saatlikte bir trend bozulumu var. Yani range hareketi, buna çok trend olarak şey olarak bakmanın anlamı yok. Ama yani bozuldu. Düşük bir tepe yaptı buralarda. Ondan sonra test etmeye geldi. Buradan aşağı düşüş gözüküyor. Ama bu range hareketi olduğu için tam olarak öyle bir yorum yapamayız. Bakacağız yani range'in aşağısına gidiyor mu? Burada manipüle edip dönecek mi? Bunlara bakacağız. Burada kısa vadeli grafikte manipüle etmişti. Peki dostlar. Tekrar bir manipülasyon hareketi gelebilir. Peki ben neden short girdim? Onu göstereyim. Neden long girdik? Neden short girdik? Binance grafiğini açıyorum. 30 dakikalık grafiği açtım. Dostlar göstergelere tıkladım. İkisini de ekledim. Bakın dostlar. Buralarda long girdik. Buralarda da 69 yüzde stop oldum. Elimde tuttuğum long'dan stop oldum. Ondan sonra baktım bu sinyal geldi ben stop olduktan sonra. Mum kapanışı geldi, bu sinyal geldi. Ondan sonra pozisyonu çevirdim direkt short. Short işlem açtım. Buralara geldiği zaman ilk karımı aldım. Buraların altına geldi. Fiyat aşağıdan hareket ediyordu. Daha aşağıları bekliyordum. Daha aşağıları bekliyordum dostlar. Şu yeşil mum geldi. Yeşil mumdan sonra dedim ki işlemi kapatayım artık. Çünkü dostlar kafam çok yorulmuştu. Bir yukarı bir aşağı. Burada kapattım işlemi. Ondan sonra zaten şurada geçen videoda bahsettiğim bölge vardı. O bölgeyi test etti. Tekrar düşüş yaptı. Bitcoin açısından böyle dostlar. Genel markete baktığımız zaman da korku endeksi %58, korku açgözlülük endeksi 58 puanda. Bu iyi bir şey dostlar bizim için. Biraz daha bu korku endeksinin aşağı inip aynı zamanda da Aynı zamanda dominansın yükselmesi lazım dostlar. Korku endeksi aşağı inip aynı zamanda dominans yükselirse bizim için çok iyi bir şey olur. Altcoin tutan yatırımcı için iyi bir şey olmaz. Ama piyasa için çok iyi bir şey olur. Çünkü Bitcoin'in yukarı hareketlenmesi için <clears throat> dominansın bir hareket yapması lazım dostlar. Dominans yukarı gitmezse, dominans geçen videoda da bahsettim, 60'lara gitmezse boğayı falan unutun. Beklediğiniz mega altcoin boğasını unutun. Dominansın önce yukarı hareketlenmesi lazım. Bitcoin'in hakimlik kurup her yukarı aşağı hareketinde altcoin'leri ezmesi lazım. Ki şu an ufaktan o tarz hareketleri yapıyor. Bitcoin 3000 dolar yükseliyor. Altcoin'ler az yükseliyor. Bitcoin 3000 dolar düşüyor. Altcoin'ler yerin dibini görüyor. Hepsi yakıyor %10, %15. Bu şekilde dostlar. Bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum. Dostlar Ethereum'da da Binance grafiği. Grafik neden böyle? Perpetual açalım dostlar. <clears throat> Dostlar burada da aynı şekilde Bitcoin'e benzer hareketler yapmış. Burada sat vermiş. Burada da şu an al vermiş. İndikatörlere göre. İndikatörleri kapatalım tabi. Bakın dostlar, size sanırsam bu iğneden bahsediyordum. Ya eğitimlerde ya farklı videoda bahsediyordum. Dostlar bir saatlik grafikte işte buraları halletmiş şu an. Peki şu an ne yapabilir? Şu an biraz market likiditeye göre hareket ediyor. Dostlar buradaki boşluğu doldurmuş. Buradaki fiyat boşluğunu halletmiş. Yüksek ihtimalle buralardan size geçen videoda bahsettim. Gitmesi gereken yerlere. Buradaki fiyat boşluğunu doldurmuş. Fiyat boşluğunu doldurduktan sonra dostlar siz burada da short işlemi girebilirdiniz. Şuradan bizim gösterdiğimiz stratejiyle buralardan da short girebilirdiniz. Bu iğnede de girebilirdiniz. Bunda da girebilirdiniz. Tabi analiz bilmek biraz daha erkenden size short işlem açtırıyor. İşte bu tekniklere bakarsanız da buradan şu mum kapanışı olacaktı saatlikte. Şuradan girecektiniz. Tabi 30 dakikalıkta daha erken vermiştir bu sinyali. Şuralardan girip çok güzel karlar edinebilirdiniz. Bitcoin ve Ethereum açısından durum böyle dostlar. Ethereum'da şu seviyeler temizlenecek. Bu seviyelerin temizlenmesi lazım aşağı yönlü. Ondan sonra dönüşüm bekleriz. Tabi 30 dakikalıkta Ethereum'daki senaryodan bahsedeyim bakın.
Benim görüşüm bakın. Burada engulf attı. Bu engulf şurada atılan engulf gibi bir şey. Fiyat düşmesi gereken yere düşmeden önce bu tarz manipüle hareketler yapar. Erkenden döndüm gibisinden hareketler yapar. İşlem alan insanlar bu sebep işlem alan insanlara ufak yükseliş yaptırdıktan sonra patlatırlar. Çünkü buradan bu dönüşümü yakalayan adam, bu dönüşümü gören adam şunu bekliyor. Diyor ki burada dönüşüm geldi. Şu hareket oldu. Burada tekrar dönüşüm geldi. Bunun daha da çok üstüne çıkacak. Buralara gidecek. Tarzında bir düşünceye sahip buradan işlem açan insanlar. Ama öyle bir gerçeklik yok dostlar. Fiyatın asıl gitmesi gereken yer buralar. Asıl gitmesi gereken yer buralar. Buraları temizlemesi lazım. Buraları temizledikten sonra dönüşüm atması lazım. Ki biz işleme girelim. Peki ne olacak şimdi? Bu fiyat gelecek. Şu tarz yerlere, böyle satış yiyebileceği bölgelere gelecek. Şuralar olur, buralar olur. Belki buradaki likiditeyi almaya gelecek. Ondan sonrasında bu fiyatı çok güzel aşağı yönlü temizleyecek. Sonra fiyat gerçek yapmak istediği hareketi yapıp yukarı yönlü hareket edecek. Sistem budur. Hani o beklediğiniz hareket, şöyle %5'lik beklediğiniz hareket şuralar alınacak. Ondan sonra bakacağız. Grafikte bir dönüşüm var mı? Ondan sonra yukarı yönlü gidecek. Tabi dönüşüm gelmezse bu alt likiditelerin alınmasını bekleyeceğiz. Böyle bir iğne atıp dönme gibi bir hareket yapmazsa ya da bir mum formasyonu ya da size gösterdiğim basit bir teknikteki gibi mum formasyonu gelmezse bu tarz iğne bekleyeceğiz aşağıya. İğneleri alacak. Bu şekilde dostlar. Ethereum ve Bitcoin açısında durum böyle. Kısa vadede analiz ettik. Uzun vadede analiz ettik. Bakalım bir saatle Ethereum'u uzun vade analiz etmiş miydik? Şu sinyali kapatalım. Yani dostlar Ethereum'a bakarsanız saatlik grafikte bu fiyatlara kadar inip doldurması gerekiyor. Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Bakacağız, Bitcoin aşağı hareket ederse o zaman o tarz bir hareket bekleriz. Şu anda Ethereum saatlikte düşen trendde dostlar. Saatlikte Ethereum şuralarda aşağı yönlü marketi kırmış. Yani bir 4 saatliği açalım. 4 saatlikte de yüksek ihtimalle böyle gözüküyor. Dostlar tertemiz etmişler yani. Son yapılan dipler aşağı yönlü çok güzel temizlenmiş. Tek mumla. Tabi sonra test edilmiş. Tekrar aşağı yönlü hareket etmiş. Şu an trend aşağı gözüküyor yani Ethereum'da.
Geldi fiyat. Yükseldi. Tutunamadı. Aşağı doğru indi gibi gözüküyor şu anlık. Durumlar böyle dostlar. Panik yapmıyoruz. Sıkıntı, panik, endişe yok. <laughs> Bu şekilde dostlar. Eğer videoyu beğendiyseniz, analizleri beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve yorum yapın. Ki dostlar daha çok sizin için bu tarz içerikler çekebileyim. Bu şekilde dostlar. Kendinize iyi bakın.